Gökçe ve Tombiş neden bugün buraya geldik biliyor musunuz? Çünkü bugün yapı kapışması oynayacağız.
Yaşasın. Peki ya neyi yapacağız?
Evet Göğe amca neyi yapacağız?
Bugün e, ne yapacağız bilmiyorum. Onu Enderman söyleyecek. Bu arada hakem de Enderman.
Merhaba, yapı kapışmasına hoş geldiniz. Bugün ben burada hakem olacağım. Siz de ayrı bölmelerde birbirinizle kapışacaksınız. O zaman bugün ne yapmak istediğinizi öğrenmek istiyor musunuz?
Aha, evet evet istiyoruz. Hadi söyle.
Ben de istiyorum.
O zaman düğmeye basın ve ne yapacağınızı seçin.
Aa, düğmeye basacağız ve ne yapacağımızı seçecekmişiz. Tamam, düğmeye o zaman ben basıyorum. Aa, örümcek adam.
Ne çıktı Gürol, ne çıktı?
Örümcek adam yapacağız.
Vay canına, yaşasın. Kesin ben kazanacağım. Ben örümcek adam hayranıyım.
Ben ben daha çok ayağınıyım. Ben kazanacağım ben.
Hayır, ben kazanacağım ya. Neyse ya, sonunda zaten kimi kazanacağını Enderman hakem karar verecek.
Hadi bakalım o zaman, oyunumuz başlasın. Herkes yerlerine geçsin.
Ha, ben en büyük yeri alacağım. Ben en büyük yeri alacağım.
O zaman ben de burayı alıyorum.
Ben de bu yardım Göğe amca.
Tamamdır, ben buraya geçtim.
O zaman üçten geri doğru sayıyorum. üç, iki, bir ve başlayın bakalım.
İşte bu. Yapı kapışması başladı. Arkadaşlar tabii ki de onları trolleyeceğim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bakın elimde arkadaşlar örümcek adam yapısının hazır hali var. Ama sakın yorumlara söylemeyin, tamam, yorumlarda yazmayın, yoksa Gökçe Tombiş benim hile yaptığımı görür. Tamam, şöyle koyalım bakalım. İşte oldu. Benim yapım bitti arkadaşlar. Şuna baksanıza ya. Gözleri, kolları, amblemi, bacakları, ayakları, yani birebir örümcek adamı yaptım. Yani tıpatıp aynısı oldu. Büyük ihtimalle oyunu ben kazanacağım ve ödül sandığı da benim olacak. Ama tabii ki de burasıyla bitmedi. Onların yapısına engel olmaya çalışacağım arkadaşlar. Bakın şimdi neye dönüşeceğim. Gördünüz mü? Örümcek adam oldum. <laughs> Haha. Şimdi gideceğim onları örümcek adamla trolleyeceğim. İlk önce Tombiş'i trolleyelim. Tombiş ne yapıyor? Aa, Tombiş daha yapısına yeni başlamış. Bir de gidelim şöyle Gökçe'ye bakalım. Acaba Gökçe ne yapıyor? Şöyle bakalım. Oo, Gökçe çoktan başlamış bile, bacaklarını geçiyor. O zaman ilk önce Gökçe'yi trolleyelim. Gidelim yanına şöyle. Hey, merhaba.
A! Ö örümcek adam. Vay canına, şu an karşımdasın, inanamıyorum.
Sen benim yapımımı yapıyorsun demek ki.
Evet, senin yapını yapıyorum ve bunun için çok heyecanlıyım. Senin büyük hayranınım örümcek adam.
Hmm, düzgün yapmazsan gelip seni trollerim, haberin olsun.
A, eee, tamam ya, neden kızıyorsun? Düzgün yapıyorum işte.
Tamam bakalım, hadi görüşürüz, kendine iyi bak. Ben örümcek adam.
Baybay. Vay canına, inanamıyorum.
Uhu. <laughs> Gökçe benim örümcek adam oldum, inandı gerçekten de. Gidelim şimdi bir Tombiş'e bakalım. Acaba Tombiş, aa, Tombiş orada hala yapısını yapmaya çalışıyor. Ya Tombiş ne kadar beceriksizsin. Ama ben şimdi seni örümcek ağıyla fena şekilde trolleyeceğim. Hey merhaba Tombiş, ben örümcek adam.
Ve bu ses nereden geliyor ya? Heh, Aa, örümcek adam gelmiş.
Merhaba Tombiş. Duyduğuma göre sen benim çok büyük bir hayranımmışsın. Beni çok seviyormuşsun.
Evet, ben seni çok seviyorum. Sana bayılıyorum. Bak senin yapını yapıyorum, görüyor musun?
Ya bu nasıl yapı böyle Tombiş? Sen benim en büyük hayranım olsan böyle iğrenç küçücük böyle incecik çubuk gibi bacaklar yapmazsın. Ben kaslı birisiyim. Çok güçlü birisiyim, biliyorsun beni.
Bu ne? Ama e, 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 beceriksiz birisin. Kusura bakma.
O yüzden bunun cezasını çekeceksin Tombiş. Her yerine örümcek ağı fırlatacağım senin. Al bakalım şöyle sana, al bakalım.
Uy, örümcek adam neden yaptın bunu? Ben senin ayağınındım.
<laughs> Bundan sonra düzgün yaparsın. Neyse ben kaçtım Tombiş. Duvarda tırmanacağım ve gideceğim. Hadi görüşürüz. <laughs> Tombiş'i trolledim. Tombiş'in her yerine örümcek ağı koydum.
Of ya örümcek adam. Ben senin kocaman çok büyük hayranınım. Neden böyle bir şey yaptın ya? Benim daha da güzel yapmam lazım. Örümcek adam haklı.
<laughs> Tombiş harbiden de ama çok kötü yapmış arkadaşlar ya. Bakalım bir de Gökçe ne yapıyor acaba? Şöyle gidelim Gökçe'nin yanına. Hmm, Gökçe bu, bu ne ya? Bu ne ya? Dünyanın en kötü yapısı oluyor galiba. Sen şimdi görürsün Gökçe. Örümcek adamı kötü yapmak neymiş göstereceğim ben sana gününü. Gökçe, Gökçe merhaba. Ben örümcek adam. Tekrardan yanına geldim.
Aaa, neredesin göremiyorum. Oh, vay canına tekrardan mı geldin? Az önceki kötü ve kaba davranışın için özür mü dileyeceksin yoksa?
Hayır, özür dilemeyeceğim. Hatta daha da kötü davranacağım. Bu ne böyle ya?
Iıı, ama daha bitmedi, bitmemiş yapıya, ııı, yorum yapılmaz.
Bitmemiş yapıya mı? Tamam o zaman ben de kendim için bir yorum ekleyeceğim.
Hımm, eee, vay canına, tabii ki ekleyebilirsin, tabii ki.
Bu çiş kovasını buraya dökeceğim.
A, a!
<laughs>
<chuckles> Sen ne yaptın? Sen ne yaptın benim yapıma?
Neden böyle yaptım?
<chuckles>
Çünkü yapını iğrenç yapmışım. Bu ne ya? Böyle örümcek adam mı olur? Kolu bacağı hiçbir şey yok bunun.
Iıı, haklısın galiba. Çok özür diliyorum örümcek adam. Hatamı telafi edeceğim.
Al bakayım sana bir de örümcek ağı koyacağım. Gel buraya, seni örümcek ağıyla kapatacağım.
A! Hayır yapma. Ne olursun yapma. Sen ne kadar kötüymüşsün gerçekten. Keşke seni hiç tanımasaydım. <chuckles>
<laughs> İşte bu. Gökçe'yi trolledim arkadaşlar. Bakalım Gökçe örümcek ağdan kurtulmayı başardı.
<chuckles> Çok kötü ya. Şuna bak Tombiş. <chuckles> Tombiş.
Ulan ne oldu? Ne oldu Gökçe abla, ne oldu?
Tombiş az önce örümcek adam geldi ve yapıma çiş döktü. Beni de örümcek ağlarına buladı.
Beni de trolledi, beni de. Ana yetiş koymuş bu.
Hımm, Tombiş'im evet çiş koydu. Baksana yapım çok kötü hâlde. Gürol, Gürol sana da.
Hı?
A, Tombiş teşekkür ederim.
Bana sesleniyor, bana sesleniyor. Hemen iskanıma dönmem lazım. Ee, efendim Gökçe, ne oldu?
Gürol, örümcek adam az önce yanıma geldi ve beni trolledi.
Beni de trolledi Gökçe amca.
Sizi trolledi mi? Aa, beni trollemedi ama.
Aa, seni neden trollemedi? Hem Tombiş'i trolledi hem beni. Bu çok garip.
Evet çok ayıp. Yoksa sen misin lan bizi trolleyen örümcek adam kılığında?
Ne, ne alakası var ya, öyle bir şey yok, Allah Allah. Belki de beni çok seviyordur örümcek adam. <laughs>
Hmm, umarım öyledir. Yoksa bizi trollüyorsan bunun cezası ağırdı, haberin olsun.
Aa, tamam, ben sizi trollemiyorum. Ne yapacağım ben sizi trolleyip? Ya çok da umurumundasın sanki.
Hmm, sanki biz senin çok umrundayız.
Arkadaşlar kendimi hemen trollemem lazım.
Hı.
Yoksa bunlar benim trollediğimin farkına varacak gerçekten de. Neyse hemen şöyle kendime bir çiş dökeyim. Şu kenarları da Gökçe görsün bari. Şöyle koyalım. Hayır!
Hı?
Olamaz! Of ya!
Aa, buraya çişler geldi.
Ya örümcek adam!
Gürol neler oluyor? Buraya çişler geliyor. Yoksa, yoksa sana da mı troll?
Evet, örümcek adam geldi benim e, e, yapımın üstüne çiş döktü.
Olamaz, ne kadar da kötü. Gürol üzülme olur mu? Biz seni bekleriz.
Çok teşekkür ederim, beni bekleyin, yapım mahvoldu.
Tamam tamam, merak etme, bekleyeceğim.
<laughs>
Demek ki Göğe amca bizi trollemiyormuş Gökçe abla, gördün mü?
Evet evet, günahına girmişiz Tombiş vallahi. Özür dilerim Gürol.
Önemli değil, önemli değil. Arkadaşlar onları kandırmayı başardım. Yoksa benden şüpheleneceklerdi ve benim trolüm mahvolacaktı ya. Şöyle çişi kapatalım da iyice. <laughs> Tamamdır. Şimdi tekrardan arkadaşlar örümcek adam olma vakti. İşte burada örümcek adama dönüştüm. Şimdi gidelim, acaba Tombiş ne yapıyor? Bakalım Tombiş'e. Tombiş, Tombiş merhaba, ben örümcek adam.
Bu ne? Örümcek adam. Bak vallahi bu sefer çok güzel yaptım, görmüş olduğun gibi. Baksana şuna, çok güzel değil mi? Senin için yaptım.
Ee, bir, bir dakika ya, bu ne ya? Benim gözlerim siyah mı?
Hayır dur. Oraları daha beyaza boyayacağım ben daha. Beyaz yün koyacağım. Ama nasıl adam akıllı ol.
Ha, yani birazcık daha güzel olmuş deminkinden. Bacaklarına bakalım. Evet tamam. Bu sefer en azından birazcık daha kalıplı gözüküyorum. Deminki neydi ya öyle? Çubuk kraker gibi yapmıştın beni.
Bak görüyor musun, yapıyorum gözlerini.
Bir dakika ya. Bu, bu nasıl göz ya? Böyle göz mü olur? Benim gözlerim düz mü?
Bakın gözlerine senin. He, senin gözlerin öyleymiş, pardon, hemen yapıyorum.
Neyse tamam tamam. Gel, senden özür dilemek için sana bir şey getirdim Tombiş.
Ne getirdin?
Ee, bir tane sana elmas getirdim. Çaktırmayın arkadaşlar, bu elmas değil. Elmas görünümlü T N T.
Sen kimle konuşuyorsun?
Ee, kimseyle konuşmuyorum. Öyle, şey, gel bakalım buraya Tombiş. Bak sana elmas getirdim.
Buraya elmas! Çok teşekkür ederim. Bu, bu elmas sayesinde kendime yeni oyuncaklar, yeni abur cuburlar ve yeni cipsler şekerleri alacağım.
Sen sevindiğin için ben de çok sevindim gerçekten de Tombiş. Neyse hadi ben gidiyorum. Kendine iyi bak.
Görüşürüz.
Aa, kaç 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 kaç, hemen şöyle bakalım Tombiş'e. <laughs> Tombiş patladı.
Oley! Örümcek adam beni trolledi.
Tombiş, Tombiş ne oluyor? Sesin geliyor. Neden ağlıyorsun?
Gökçe abla, örümcek adam benim yapımı patlattı ya.
Ne? Patlattı mı? Ama bu artık çok fazla oluyor. Biz onun hayranıyız. Yapısını yapıyoruz ama o bize saygısızlık ediyor. Üzülme Tombiş, ben seni bekleyeceğim.
Tamam Gökçe abla, yapım mahvolacak ya.
<laughs> Tombiş kandı. <laughs> Şuna baksanıza arkadaşlar, ama hiçbir şekilde anlaşılmıyor ya. Kendisi normal bir T N T ama elmas görünümlü bir T N T. <laughs> Şimdi gidelim arkadaşlar, Gökçe'yi trolleyelim aynı şekilde. Gidelim bakalım Gökçe ne yapıyor? Oo, Gökçe yapmaya başlamış bile. Gökçe, Gökçe merhaba, ben örümcek adam.
Aa, sana çok kızgınım, tamam mı örümcek adam?
Pa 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 pa.
Arkadaşımın yapısını patlatmışsın. Buna hakkın yok.
Ne? Arkadaşın yapısını mı patlattım? Yo, ben patlatmadım. Ben niye patlatayım ki?
Yalan atma. Senin patlattığını söyledi. Bu yaptığın hiç hoş değil. Duydun mu?
Ee, hatta ne oldu biliyor musun?
Hı, ne oldu?
Tombiş senin hakkında ileri geri konuştu.
Ne? Benim hakkımda ileri geri mi konuştu? Ne dedi?
Ee, dedi ki Gökçe abla dedi, saçları dedi çok yağlı ve kokuyor, bitli o dedi, bitli bitli öyle dedi sana.
Aa, Tombiş benim hakkımda böyle demez. Tombiş hep benim güzel koktuğumu söylerdi. İnanamıyorum ona. Asıl onun poposu kokuyor.
Vallahi ben söylüyorum yani, inanmıyorsan da birazdan sana kanıtını da getiririm. E, bu arada senden çok özür dilerim Gökçe.
Aa, önemli değil örümcek adam. Herhalde sinirliydin.
Hı hı, birazcık sinirliydim çünkü kız arkadaşım Güven'le çok tartışmıştım. Neyse orasını sen boş ver, bak sana ne getirdim. Elmas.
Aa, vay canına. Teşekkür ederim örümcek adam. Sen bir efsanesin. Gerçekten bu elmas çok güzel.
Neyse bakalım, hadi kendine iyi bak. Ben şimdi gidiyorum. Görüşürüz.
Görüşürüz örümcek adam.
Şöyle yakalım.
Vay canına.
Kaç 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 kaç.
İnanamıyorum. <laughs> Bu elmas gerçekten de... Aa, aa, ne oluyor? Olamaz, olamaz. Sen ne yaptın? Örümcek adam neredesin? Seni bulursam mahvedeceğim. Olamaz.
<laughs>
Resmen patlattı beni.
Gökçe'yi patlattım. Gökçe'yi patlattım.
Ulan Gökçe abla ne oldu?
<laughs> Örümcek adam bana geldi Tombiş. Beni patlattı.
Olamaz, ben de patlattı. Göğe amca, Göğe amca.
Aa, bana sesleniyorlar yine. Benim hemen şöyle iskaleme dönmem lazım. Ee, efendim efendim Gökçe Tombiş, ne oldu?
Ee, baksana örümcek adam beni patlattı Gürol. <laughs>
Oo, gerçekten de çok kötü olmuş.
Bu seni niye patlatmadı?
Önce elmas verdi.
Ne, beni mi patlatmadı bilmiyorum ki. Sıra sıra herhalde geliyor. Şimdi herhalde sıra bana gelir.
Oo, umarım sana gelmez Gürol. Ama neden hep en son sana geliyor?
E, neden en son hep bana geliyor bilmiyorum ki. E, neyse. Allah Allah, gidin peşimden ya, ben gidiyorum, hadi görüşürüz.
Hmm, bu işte bir iş var.
Ulan seni pislik. Gökçe abla, Gökçe abla buraya gel, seninle bir şey konuşacağım. Kesin var ya.
Aa, ne konuşacaksın?
Bizi trolleyen Göğe amca örümcek adam kırına giriyor. Bizi trollüyor bence. Ben sana söyleyeyim. Çünkü onu hiçbir şekilde trollemiyor kimse ya.
Tombiş emin misin? Ee, bilemedim. Bu, bu kadarını yapar mı?
Bilmiyorum, belki de yapar. Elmasları almak için Göğe amcayı tanıyorum ben. Her şeyi yapayım, her şeyi.
Aa, doğru söylüyorsun, doğru söylüyorsun. O zaman plan yapmamız lazım.
E, ne gibi plan yapalım?
Ee, ne yapalım biliyor musun? Ben buradan kazmaya başlayayım. Böyle burayı. Sonra da bir tünel yapalım. Onun yapısını görelim.
Tamamdır. Belki de örümcek adam olsa onu dönüşüyorsa onu görebiliriz.
Aa, evet evet doğru. Hadi kazmaya başlıyorum ben.
Aa, şunlara bakın arkadaşlar, beni yakalamaya çalışıyorlar. Hemen şurada ben bir T N T patlatayım da hemen görsünler bakalım. Hemen buradan çıkacak zaten onlar da. Şöyle T N T'mi patlatalım bakalım. La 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 la, yapım çok güzel oluyor. Aa! Yapım patladı.
Aa, Tombiş, Tombiş görüyor musun? Gizlice bak. <gasps> Olamaz. Gerçekten yapısı patladı. Tombiş günahını aldık hep senin yüzünden.
Ana. Evet Göğe amca demek ki bizi trollemiyormuş. Bak yapısı patladı, ağlıyor yazık.
Yazık. Neyse neyse çık.
Aa!
Tüneli kapatmamız lazım. Görürse var ya diskalifiye oluruz.
Aa! <laughs> Tamamdır, işte bu. Onları inandırdım arkadaşlar. Tüneli de kapattılar. Tam da zamanında patlattım T N T'yi. İşte bu. Gökçe, Gökçe.
Efendim Gürol, ne oldu?
Ya yapım patladı ya.
Of olamaz Gürol. Senin adına gerçekten çok üzüldüm. Ama üzülme, biz seni bekleyeceğiz. Söz veriyorum, bekleyeceğiz.
Teşekkür ederim.
Özür dileriz Göğe amca.
Rica ederim.
Sana iftira attık. İftira atmak çok kötü bir şeymiş.
Tabii ki.
Ee, önemli değil, önemli değil Tombiş. Tamam, bundan sonra barıştık o zaman. <laughs> İşte bu arkadaşlar.
Yaşasın.
Tamamdır. Üstümden bütün yükler gitti. Şimdi tekrardan şöyle arkadaşlar örümcek adam olacağım ve trollemeye devam edeceğim tabii ki de. İlk öncelikle arkadaşlar buraya elime bir tane pano alacağım. Buraya yazacağım ki Tombiş'in günlüğü. Ve ondan sonra arkadaşlar Gökçe'ye bir sürü buraya iftiralar atacağım. Ee, Gökçe abla e, çok pis kokuyor. Tamamdır. Bunu yazdık. İkinci olarak da Gökçe abla çok kötü hamburger yapıyor yazacağım. Hamburger yapıyor. İşte bu. Bir de yazacağım ki buraya Gökçe ablayı sevmiyorum. Tamamdır. İşte oldu. Şimdi bunu getireceğim, Gökçe'ye vereceğim. Aralarını bozacağım. Hemen gidelim bakalım şöyle. Gökçe, Gökçe.
Ha? Efendim Gürol. Aa, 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 Gürol değil bu. Örümcek adam. Ne oldu?
Merhaba. Ee, ben demin e, Tombiş'in yerlerini karıştırıyordum, tamam mı? Bak ne buldum.
Hmm, ne buldun? Ne buldun? Sen beni patlattın. Benden uzak dur. Sana inanmıyorum.
E, tamam tamam tamam. Gerçekten özür dilerim. Artık yapmayacağım. Canım sıkılıyordu. O yüzden patlattım ya. Bak e, belki bu şey se- kendimi affettirebilirim bu şeyle.
Ama bu hiç hoş değil. Hı?
Bak Tombiş'in günlüğünü buldum.
Bakayım. Gökçe abla çok pis kokuyor. Gökçe abla çok kötü hamburger yapıyor. Gökçe ablayı sevmiyorum. <laughs> Bu da neyin nesi örümcek adam. Tombiş benim hakkımda gerçekten böyle mi düşünüyor?
Evet evet, senin hakkında öyle düşünüyormuş. Ben de gününü karıştırdım.
Hmm.
Baktım orada yazıyordu. E, senin de haberin olsun istedim. İyilik yapayım dedim. Neyse e, ben gidiyorum. Hadi kendine iyi bak.
Git git git, ben burada biraz ağlayacağım. <laughs>
<laughs>
Bir kere o da çok yaramaz bir çocuk. Ayrıca poposu kokuyor. Hmm.
<laughs> Tamamdır, işte oldu. Bu- Şimdi gideceğim aynı şekilde tombişe vereceğim. Hemen bir tane daha elimize bir pano alalım. Tamamdır. Şimdi bu panoya da yazacağım ki Gökçe'nin günlüğü. Bu sefer aralarını çok fena şekilde bozacağım. Şöyle Gökçe'nin günlüğü yazalım. Buraya yazacağım ki Tombiş'in popişi kokuyor. Hem de çok pis. İşte oldu. <laughs> Sonra yazacağım ki Tombiş hep osuruyor. Ondan sonra buraya da yazacağım ki Tombiş hep altına kaka yapıyor. Ondan sonra buraya da yazacağım ki onu sevmiyorum. Tamamdır. İşte oldu. Şimdi gideceğim bunu Tombiş'e vereceğim. Tombiş, Tombiş.
Mi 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 mi. Mi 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 mi.
Tombiş, Tombiş uyan uyan. Ben geldim örümcek adam.
Bu ne? Örümcek adam. He, örümcek adam. Ne oldu? Sen mi yapın patlattın?
Dur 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 dur. Özür dilerim Tombiş. Ee, sana ben bir şey vereceğim. Gökçe'nin günlüğünü buldum. Senin hakkında ileri geri konuşmuş.
Ne? Versene versene bakayım.
Olmaz. Veremem. Çünkü kendimi affettirmem lazım. Eğer beni affedersen sana bu günlüğü verebilirim.
Tamam tamam. Özür dileyim özür dileyim gerçekten. Versene bakayım ne yazıyor.
Ee, e, tamam. Al bak istersen.
Tamam bakayım ne yazıyor. Tombiş'in popişi çok kötü kokuyor. Tombiş altına kaka yapıyor. Tombiş e, hep osuruyor. Tombiş'i hiç ama hiç sevmiyorum. Nasıl yani? Gökçe abla beni çok severdi. Neden böyle konuşuyor? Aa, çok sinirlendim. Ben çok sinirlendim. Örümcek adam biliyor musun? Gökçe abla da e, gece uyurken altına çiş yaptı bir kere. Gördüm onu.
Ne? Ay, altına çiş mi yaptı?
Evet, hatta gizli gizli osuruyor Göğe amca görmesin diye ama çok pis böyle ölü gibi kokuyor.
Ay, mi- mi- midem bulandı gerçekten. Neyse ben gidiyorum, hadi görüşürüz. Kendine iyi bak Tombiş.
İyi tamam, e, beni bilgilendirdiğin için teşekkür edeyim sana örümcek adam. Pislik Gökçe abla.
<laughs> Güzel güzel. Bunun aralarını bozdum arkadaşlar.
Evet bakalım, artık bir yapı kapışmamızın da sonuna geldik. beşten geri doğru sayacağım ve bütün duvarlar kalkacak. beş, dört, üç,
Hayır olamaz. Enderman hakemi duydunuz arkadaşlar. Hemen iskelme dönmem lazım. Çabuk şöyle döneyim.
iki, bir ve sıfır. Bütün duvarları kaldırıyorum.
Vay canına, bütün duvarlar kalktı. Yapı kapışması bitti.
Herkes elindeki blokları bıraksın ve yanıma gelsin.
Aa, Enderman hakem çağırıyor. Hadi bakalım.
Oo.
Herkes yapısını yaptı mı Gökçe ve Tombiş?
Hmm, ben yetiştiremedim. Hayır, hiç güzel olmadı.
Ee, yaptım yaptım Gökçe abla inşallah yapamamıştır.
A- Asıl sen inşallah yapamamışsındır akılsız. Beni oyaladın sürekli.
<laughs> Bunları kavga ediyorlar. E, hadi ya kavga etmeyin yeter. E, tamam Enderman hakem geldik yanına.
Şimdi hep beraber puanlama yapacağız ve en son kararı da ben vereceğim. İlk öncelikle Gürol, senin yapına bakalım mı?
E, benim yapım mı? Bence Gökçe Tombiş'in yapısına baksak daha iyi olur.
Tamam, siz nasıl isterseniz. O zaman ilk önce Tombiş'in yapısına bakalım.
Tamam hadi gelin bakalım. Tombiş'in yapısına bakalım. Vay canına Tombiş, ama bu birazcık örümcek adam dışında Deadpool'a benzemiş.
Ne? Git bunu mu? Ama bak önce hava diyor amca.
Aa, yani.
Ben hiç beğenmedim. Çok kötü olmuş. Bu ne böyle?
Senin yapına da birazdan bakacağız. Bitli.
Hmm, bakarsak bakarız. Kokulu seni kokulu, tamam mı? Kokulu.
Tamam tamam kavga etmeyin ya. <laughs> Neyse hadi bakalım Enderman Hakem'in yanına gidelim. Tombiş'in yapısı böyleydi. Enderman Hakem, Tombiş'in yapısına beş üzerinden kaç vereceksin?
Şöyle baktığımda yani örümcek adama çok benzememiş ama örümcek ağı detayı gerçekten çok iyi olmuş Tombiş. O yüzden beş üzerinden sana üç vermeyi tercih ediyorum.
Oley. beş üzerinden üç. O değildi.
Vay canına, bu yapıyla bile Enderman iyi puan verdi.
O zaman şimdi Gökçe'nin yapısına bakacağız. Hadi bakalım Gökçe'nin yapısına bakalım.
Bakalım ama arkamızdan konuşmasın kimse. Yani malum arkamızdan konuşanlar var. Hmm.
Aynen öyle. Arkamdan bazı poşoş kızlar da konuşuyor.
<laughs>
Hmm, şişko erkekler de konuşuyor. Hmm, neyse yapın bu.
Ee, Gökçe'nin yapısına bakalım. Gökçe bu harbiden örümcek adam değil. Bu gerçekten de Deadpool olmuş ya.
Sen benim yapımı neden kırıyorsun? Hey hey yapımı kırdı.
Eee yapını kıymadım.
Tombiş gerçekten de böyle bir şey yapman çok ayıp ya, tamam mı?
Ö, Ben de senin yapını kırıyorum. Al bakalım.
Hey ben de senin yapını kıydım.
O zaman ben de senin yapını kırarım.
Allah.
Al bakalım.
İyice ortalık karıştı valla. Bunları <laughs> birbirine fişeklemişim. Evet hadi gelin gelin.
Ee, al bakalım.
Hakemin yanına gidelim ya. Enderman hakem bunlar vallahi çıldırdı. Birbirlerinin yapısını kırıyor.
Hey hey çocuklar, kavga etmeyin, yanıma gelin. Gerçekten de böyle bir şey yapmanızı hiç de tavsiye etmiyorum. İlk öncelikle Tombiş, bu hareketten dolayı sana eksi sıfır puan veriyorum.
Ne?
Oh canıma değsin, tamam mı? İlk sen başlattın.
Aynen öyle Tombiş. İlk önce sen başlattığın için eksi sıfır. Şimdi sıra geldi Gökçe'ye. Gökçe, senin yapın örümcek adama benzememiş. Ve gittin Tombiş'in yapısını kırdın. O yüzden sana da bir puan veriyorum.
Of olamaz ya, olamaz ya. Hep senin yüzünden.
Ee, hepsi senin yüzünden asıl.
<laughs> Güzel güzel bunların arasını karıştırdım.
Ee, senin yüzünden. Allah Allah ya.
Şimdi bu sayede ben kazanacağım oyunu her türlü. Ee, evet Enderman, şimdi sıra geldi bana.
Şimdi Gürol'un yapısına bakalım. Hadi çocuklar.
Ha, hadi gelin bakalım. Şimdi benim yapım işte burada.
Vay canına. Bir dakika ya. Bu da ne böyle? Bu, bu çok iyi olmuş.
Ya beğendiniz mi? Birebir örümcek adamın aynısını yaptım.
Ama sen bunu nasıl yaptın?
Hatta bu amazing.
Aa, nasıl yaptın Gürol sen bunu? Bu inanamıyorum. Bu resmen örümcek adamın en iyi hali.
Evet Göğe amca gerçekten de çok iyi olmuş benim o Ötesi bu.
Ya ben yaparım dedim. Ben çünkü bu konularda çok becerikliyimdir.
Hadi bakalım çocuklar, şimdi Gürol'un yapısına puan vereceğiz. Yanıma gelin, yanıma gelin.
Geldik Enderman.
Gürol'un yapısına baktım, inceledim ve sizler de incelediniz. Gerçekten mükemmel ötesi. Hiçbir ayrıntıdan kaçmamış ve uğraşmış yapmış. Ama siz ise anca birbirinize kavga ediyorsunuz.
Ama onun yüzünden, tamam mı?
Gökçe'ye... Lütfen Gökçe sözümü kesmezsen sevinirim.
Hı, tamam.
Evet Gökçe, Enderman hakemin sözünü kesme.
Tamam.
O yüzden Gürol'un yapısını çok beğendim. Gürol'a beş üzerinden yıldızlı beş veriyorum ve Gökçe sana da eksi bir puan çünkü sözümü kestin.
Oo, olamaz. Var ya hep senin yüzünden oldu. Yoksa ben kazanacaktım, tamam mı?
Hepsi senin yüzünden, hepsi senin yüzünden.
Enderman, Enderman ve senin yüzünden bana sinir oldu, tamam mı? Al bakalım sana, al dedim sana.
<laughs> Ödül sandığına bakalım. Oha canına elmaslara bak.
Artık alabilirsin ödül sandığını Gürol.
Teşekkür ederim. Neyse bakalım.
Al sana dedim sana, al dedim. Aa.
Ben gidiyorum, hadi görüşürüz.
Görüşürüz Göğe amca, ben bunun saçını çekeceğim.
Ben de bunun bıyıklarını yolacağım. Gel buraya. Demek benim arkamdan öyle dedin.
<laughs> Bunlar kavga etsin arkadaşlar. Ben de ödül sandığını götüreyim bakalım. Birbirlerine düşürmem iyi oldu. Yoksa kaybederdim bunlara karşı. Çünkü yapıları çok iyiydi ya. Oh, onlar hala birbirini yesinler orada. Neyse bakalım arkadaşlar, biz de bugünkü maceramızın sonuna gelelim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve videoyu da beğenmeyi unutmayın. E, ekranda çıkan tıklayın, tıkla tıkla. Solda ve sağda efsane videolar var. O ma- maceralarda katılın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.